Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Bir genç kıyamet gününde cehennem zebanileri önünden arkasından vurmak suretiyle kendisini mahşer yerine getirirler. Hesap yerine gelir. Ve o genç beni görünce ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ne olursun beni kurtar diye yalvarır. Ancak ben meleklere sorarım. Bu adamın kabahati nedir? Ne olur bunu benim hatırıma affedin. Melekler der ki Rabbimize müracaat edelim. Rabbimiz ne buyurursa olur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem peki buyurur. Allah-u Teala Hazretlerine müracaat edin. Cenab-ı Hak buyurur ki ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, o kulumun affıyla alakalı benim yapabileceğim bir şey yoktur. Çünkü onun hasmı Ramazan'dır. Ramazan-ı Şerif. Ramazan-ı Şerif ona hasım kesilmiştir. O Ramazan-ı Şerif'e hürmetsizlik etmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sahabe efendilerimiz Ramazan-ı Şerif gelmezden önce Ramazan-ı Şerif'e hazırlanırlar. Şaban-ı Şerif ayında Ramazan-ı Şerif'e çok mübarek hayırlar hazırlarlardı. Oruçlar tutarlardı, sadakalar verirlerdi, zekatlarını hazırlarlardı, verirlerdi kısmen. Bir kısmını Ramazan-ı Şerif'te verirlerdi. Bak Ramazan-ı Şerif'e varıldığı zaman seslenirdi ya tellal, size mübarek olsun, hoş geldi, safa geldi, hayır ayı ve bereket ayı geldi. Ramazan-ı Şerif gelince böyle sevinirlerdi. Sen Ramazan-ı Şerif girmiş, sevinmeyi bırak şöyle dursun. Ramazan-ı Şerif'e hürmetin yok, saygın yok. Milletin karşısında pöfür pöfür sigaraları çekersin. Kafelerde çayları yudumlarsın. Restoranlarda yemekleri yersin. E sen nasıl ahirette kötek yemem dersin? Ahirette bir kötek yemen lazım senin. Tövbe etmezsen cezası var. Cezası var. Bunun da cezası bu işte. Allah böyle bir cezaya düçar olmaktan muhafaza eylesin kardeşlerim. Tehlike ya. Yani kendi elinizle buyuruyor Mevla, tehlikeye atmayın kendinizi ya. Ateşe atmayın ya. Ne kadar seviyoruz ya. Kendi kendimizi ateşe atmayı, kendi kendimizi harama, günaha bulaştırmayı kardeşlerim yapmayalım, etmeyelim. Allah'tan korkalım. Bak böyle bir akıbet var. Ramazan-ı Şerif bunun hasmıdır. Ben bunu affedemem buyurdu Mevla. O zaman Resulullah buyurdu ki Ramazan'ın hasmına ben de şefaat ederim. Attılar o genci cehenneme. Cehennemi boyladı.
Allah rızası için rica ediyorum. Evlatlarımıza, yavrularımıza küçüktür demeyelim. iki yaşında olsun, üç yaşında olsun, yedi yaşında olsun. Oruç tutturmaya yarım oruç, çeyrek oruç başlatalım. Ayrı mesele. Ve dışarıda bir şey yenilmemesi gerektiğini öğretelim ya. Daha çocuktur ne olacak demeyelim. Ağaç yaş iken eğrilir bilelim. Onu şimdi nasıl eğitirsen karşına o çıkacak senin mübarek adam ya. Şimdiden bir şey yaptırmıyorsun, öğretmiyorsun, yapma evladım demiyorsun. E, Müslümanlar, e, abiler, ablalar, anneler, neneler oruçludur çocuğum, onların karşısında yenilmez demiyorsun. Yarın on beş yirmi yaşına geldin mi aynı devam ediyor. Hani küçük yaşta mayo ile denize girip yirmisine geldiğinde mayo ile girmeye devam eden kız çocuğu gibi yani. Farz-ı misal. Erkek çocuğu da aynı, ona da haram, ona da haram. İşte bu nesli ne yapacağız? Bir döndüreceğiz. Yolunu bir düzelteceğiz. Doğru yola doğru çevireceğiz. Bu gidişata bir dur demeliyiz. Bunun için de ne yapmalıyız? Evlatlarımıza, yavrularımıza dışarıda bir şey yememesi gerektiğini, içmemesi gerektiğini tatlı dille güzelce evladım, abiler, ablalar oruçludur, sen de bir şey yeme, tamam. Oruç nedir baba? Oruç nedir anne, nene filan. Oruç nedir evladım? İmsak vaktinden güneş batıncaya kadar bir şey yememek, içmemektir çocuğum. Onlar yemiyor, içmiyor. Sen şimdi yersen onların canı çeker evladım. Hani çocuğun anlayacağı dilden işte onu uyaracaksın. Yedirmeyecek. Kapalı alanda yedirip içireceksin. Buna dikkat edelim, riayet edelim.